Artistik cimnastikte genç kadınlar ve büyükler milli takımları Bolu'da kampa girdi. Türkiye Cimnastik Federasyonu'nun 2022 Avrupa Şampiyonası hazırlıkları kapsamında her ay farklı bir ilde yapmayı planladığı kampların ilki Bolu Murat Canbaş Cimnastik Salonu'nda 16 sporcunun katılımıyla başladı. Artistik Cimnastik Bayanlar Teknik Kurulu Başkanı Mergül Güler Yılmaz, kampın 25 Haziran'da sona ereceğini belirterek önümüzdeki yıl Ağustos ayında gerçekleştirilecek Avrupa Şampiyonası öncesinde sıkı bir çalışma programı sürecine girdiklerini aktardı.
10 Haziran'da başladı, 25 Haziran'a kadar devam edecek. Şu anda sıkı bir çalışma programı sürecine girdik Türkiye Cimnastik Federasyonu olarak. Önümüzdeki sene Avrupa Şampiyonası artık Dünya Şampiyonası'nda seçmesi olacağı için takım sıralamasında ilk 13'te yer almamız gerekiyor ki Dünya Şampiyonası'na katılabilelim. Dolayısıyla bu nedenle her ay düzenli kampımız olacak. Artistik Cimnastik Bayanı olarak şu anda konuşuyorum. Her ay düzenli kamplarımız işte İstanbul'da, İzmir'de, Bolu'da o şekilde bir planlama yaptık. Bu ayki kampımız Bolu'da.
Yılmaz kampa 16 sporcunun katıldığını da ifade ederek son yıllarda jimnastik alanında güzel başarılar elde ettiklerini dile getirdi.
Toplamda şu anda 16 tane sporcumuz var. 20 sporcu olarak planlamıştık ama bazıları sakatlık geçirdiği için gelemediler. Önümüzdeki kamplarda da hani bu katılımın tam olması konusunda ümitliyiz ve inşallah istediğimiz hedefe de ulaşacağız. Bu kamp sonrasında değil, Avrupa Şampiyonumuz bizim önümüzdeki yıl Ağustos ayında. Dolayısıyla hani Ağustos ayına kadar her ay bir kamp düşünürsek herhalde bir 8-10 kampa denk geliyor. Her ay düzenli kamplarla birlikte Avrupa Şampiyonası'na hazırlanacağız. Şimdi son günlerde gerçekten çok güzel başarılar elde ettik. Bütün Jimnastik Federasyonu bütün branşlarında aerobik, artistik, bayan artistik, erkek, işte trambolin, ritmik hepsinde Avrupa'da ve dünyada madalyalar var. Bu da gerçekten bizi mutlu ediyor. Çocuklar için de büyük bir motivasyon. Onlar da önlerinde bu güzel örnekleri gördükçe onlar da hedeflerini çok daha iyi belirliyorlar. Tabii ki bundan sonraki hedef bunun altına inmemek, bundan çok daha iyisini yapabilmek. Yani Avrupa Şampiyonası değil de artık Dünya Şampiyonası'nda da bütün branşlarda madalyalara ulaşmak ve olimpiyat oyunlarında bir sonrakinde sayı olarak ve takım olarak katılımı arttırmak.
Mergül Güler Yılmaz, desteklerinden dolayı Türkiye Cimnastik Federasyonu Başkanı Suat Çelen'e, Gençlik ve Spor Bolu İl Müdürlüğü yetkililerine teşekkür etmeyi de ihmal etmedi.
Bu hazırlanma sürecinde tabii ki biz tek başımıza bir şeyler yapmıyoruz.
Türkiye Cimnastik Federasyonu her zaman arkamızda, Sayın Başkanımız Suat Çelen her zaman arkamızda ve bizi sürekli hem destekliyor hem de aslında böyle sonuca odaklanma konusunda bizi motive ediyor diyebilirim. Yani bununla birlikte mesela şu an Bolu'da kamp yapıyoruz. Bolu'daki Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nü de es geçemem. Onlar da her zaman yanımızda destekler.